Yanlış olan yanlış olan bu.
Tabii canım.
Almıyorum.
Millet de sana meraklı yayılacak.
Terbiyesizlik yapma.
Sen terbiyesizlik yapıyorsun ya.
Terbiyesizlik yapma. Burada inip başka metrobüse binecektin.
Niye ineyim başka metrobüse bineyim ya? Senin keyfine göre mi hareket?
O zaman konuşma kardeşim.
He? Nasıl konuşma?
Sen neyi tartışıyorsun?
Senin yaptığın terbiyesizliği tartışıyorum.
Senin yaptığın terbiyesizliği yaptığınız ne?
Neyin terbiyesizliği? Ne yapıyorsun söyle.
Hepiniz de terbiyesiz erkek olmaya almıyorum.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz ha? Ne biçim konuşuyorsun hepiniz terbiyesizsiniz diye ya.
Almıyorum. Almıyorum. Yani bana erkek oturtmuyorum ya.
Ne kadar çirkin bir insansın ya. Konuştuğun muhabbete bak ya.
Allah Allah.
Terbiyesiz olmasaydınız böyle konuşmazdınız hanımefendi.
Hepiniz bu şekilde.
Siz orası boş, erkek oturan niye, niye böyle yapıyorsunuz?
Terbiyesiz olan varsa da sizsiniz.
Size ne?
Bayan almak istiyorum.
Utku, görüşürüz.
Bayan almak istiyorum. Oturmak istiyorum. Boş metrobüse biner. Ne demek ya? Ben boş metrobüse
Senin zevkine göre boş metrobüs bekleyeceğiz.
Hanımefendi otur o zaman tekli koltuğa otur ya da oturma.
Ben kendi zevkime göre bekliyorsam sen de kendi zevkine göre bekle.
Kim bugüne kadar hiç karşılaştın mı böyle bir şey?
Ya konuşma be. Konuşma.
Burada şu anda herkesi suçlu ilan ettiniz.
Bir de genç bir şey olsan diyeceğim ki sakınıyorsun kendini.
Bu kadar saygısız.
Allah Allah. Senin de ne alakası var?
Yürü be lan.
Yemin ediyorum var ya bak seni burada kötü yaparım ha.
Ya, ya.
Beni sinir etme.
Hanımefendi yanlış olan
Şerefsiz terbiyesiz ya.
Senin yaptığın ne?
yanlış olan sizsiniz, siz kötü yapıyorsunuz.
Benim yaptığım ne olursa sen neyi tartışıyorsun ya?
Sizin yaptığınız saygısızlık.
Sana ne?
Ne demek sana? Burada herkes erkek değil mi?
Allah.